Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün sizlere Hisar Mahallesi'nde yanımda gördüğünüz gibi Utkucuğum hemen sağ tarafı gösterelim. İnönü Bulvarı'na ikinci parselde harika üç adet villa tanıtmaya geldim. Birbirinden güzel deniz manzaralı, müstakil girişli, müstakil bahçeli harika villalar. Dış cephemizde gördüğünüz gibi bir yalıtım var. Isı ve ses yalıtımlı jotun boyayla boyanmış. Deprem yönetmeliğine uygun harika bir tasarımı var. İnce işçiliklerin, kaliteli malzemelerin kullanıldığı bir villa. Hem de üç adet. Dilediğinizi alabilirsiniz. Kıymetli misafirler, sesim birazcık boğuk gelebilir ya da kısık gelebilir. Hastalıktan dolayı onu da söyleyeyim, kusura bakmayın. Burası ön villamız. Yine sol tarafta ön cephe villamız var. Ben size arka cepheyi tanıtacağım. Deniz manzaralı olanı. İkisi de satılık kıymetli misafirler. Hepsinin müstakil girişi var. Devam ediyoruz. Gö- arada gördüğünüz bahçe olayı bizim villalarımızın gidişini ayırıyor. Ta buraya kadar. Buradan sonra ise bu villamıza ait bir müstakil bahçe alanı görüyorsun. Burası bizim firmamızın yapmış olduğu villadır. beş sene buraya garanti veriyoruz kıymetli misafirler. Fiyatlarda da ciddi pazarlık yapıyoruz. Geldik. Kıymetli misafirler, arkada müstakil bahçe alanınız var. Gördüğünüz gibi geldiniz buraya barbekü yapın, kamel yapın, dilediğiniz gibi dilerseniz havuz bile yapabilirsiniz. Size ait harika bir bahçe alanı. Arkada bulunan arsanın katı iki buçuk olduğu için kesinlikle sizin üst kattan deniz manzaranızı kapatmıyor. Onu da söyleyelim. Devam ediyoruz. Yine buradaki bahçeyi de gördüğünüz villamızdan içeri giriş yapalım. Giriş yapmadan gördüğünüz gibi dış aydınlatmalarımız ince ledlerle gidiyor. İki karton piyer arası. Bu da çok hoş göstermiş. Devam edelim. İskanımız alındı. Bu arada evrak eksiğimiz yok. Şöyle gördüğünüz gibi yağmurluklarımızı yapmaya başladık. Harika genişlikte bir salon mutfak. Fiyatına göre performans dediğimiz olay tam bu villada gerçekleşiyor. Sol tarafta gördüğünüz gibi modüler bir mutfağım var kıymetli misafirler. Bu villa için yeterli mi? Yeterli. Depolama alanlarımızı görüyorsunuz. Lake kapaklar. Çok güzel. Burada bulaşık makinemiz için, üçlü setimiz için, buzdolabımız için yerler ayrılmış. Siz burada bir iş yaparken direkt sol tarafınızda harika akan caddeyi görebiliyorsunuz ve kesinlikle canınız sıkılmıyor. Mutfakta iş yaptığınız direkt buraya çıkar. Burada yiyip öğünlerinizi tüketebilirsiniz. Salon alanına dönüyorum. Kıymetli misafirler. Şöyle gördüğünüz gibi geniş bir alanımız var. Burası da doğu cepheli, güney cepheli. Direkt güneşi buradan içeriye alıyorsunuz. Geldiniz, harika koltuk takımınızı buraya alıp aynı zamanda buraya yemek masası, buraya koltuk takımı aldığınızda T V'nizi dilerseniz oraya, dilerseniz de buraya alabilirsiniz. T V için farklı farklı yerler verilmiş. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Klima çıkışlarımız dahi hepsi yapılmış kıymetli misafirler. Harika bir villa. Fiyata göre performans. Giriş katta bir yarım banyo olayımız var. Şöyle gördüğünüz gibi gömme rezervuar V C, küçük el yıkama lavabomuz, üstte ve altta yine depolama alanı ve aynamız da mevcut. Harika bir giriş kat gördük. İkinci kata geçiyoruz. Kıymetli misafirler, ikinci kattayız. Burada iki adet yatak odamız, ortak kullanım banyomuz var. Buyurun ilk yatak odamızı gezelim.
İlk önce deniz manzaramız var. Kameramızda görünmeyebilir, aksiyon bir kamera. Biraz da sis var ama buradan komple sağ turdan Mavişehir'e kadar bütün deniz plajı görebiliyorsunuz. Geniş bir yatak odamız kıymetli misafirler. Sol tarafta dört beş kapaklı bir gardırop için gömme bir alan bırakılmış. Hemen karşı tarafında iki kişilik iki yüz yirmilik genişlikte bir yatağınızı rahatlıkla koyabileceğiniz bir alan. Hemen arkanızda ise bir T V çıkışı var. Orada yatağınızı koydunuz. Buyurun gelin T V çıkışınızı, gardırobunuzu koyabilirsiniz. Geniş ve klima çıkışlarımız da mevcut. Diğer yatak odamıza geçiyoruz. Yine bunda da bir önceki yatak odamızın özelliklerinden mevcut. Yine çift kişilik geniş yatağınızı koyuyorsunuz. Hemen üst tarafında klima çıkışımız mevcut. Karşı tarafında T V çıkışımız var kıymetli misafirler. Yine onun sol tarafında da gördüğünüz alana dört beş kapaklı gardırop koyabilirsiniz. Buradaki odamız da deniz manzaralı Fransız balkonu. Çok hoş bir oda kıymetli misafirler. Hisar Mahallesi'nde burada fiyata göre performansta en uygun villalarımıza. Çokça tekrar ediyorum, fiyata göre performans. En son fiyatlarını söyleyeceğim kıymetli misafirler. Arsa fiyatına burada villa sahibi olacaksınız. Burada ortak kullanım banyomuz var. Şöyle gördüğünüz gibi el yıkama lavabomuz, altlı üstte kullanım alanlarımız mevcut. Şimdi gömme rezervuar V C'miz yenileniyor burada. Hemen iç tarafta geniş bir duşakabin alanımız var. Şöyle gördüğünüz gibi dar değil, geniş. Burada hem havalandırma hem aydınlatma için küçük bir P V C var. Zengin duş başlığımız Hilton Grup. Bunu da görmüşsünüzdür. Evimizde kalorifer ve doğalgaz sistemi tesisatı çekilmiş durumda efendim. İkinci katta gördük. Üçüncü kata geçiyoruz. Kıymetli misafirler, üçüncü kattayız. Evet Utkucuğum burada şöyle gördüğünüz gibi müteahhitimizden misafirlerimize hediye hem çamaşır makinesi hem kurutma makinenizi koyabileceğiniz alanlar tasarlanmış durumda. Hem de yan taraflarda böyle deterjan rafı var. Burada bir banyo olayımız var kıymetli misafirler. Yine burada Hilton Grup banyomuz mevcut. Üçüncü katı özel. Gömme rezervuar, V C, el yıkama lavabomuz. Altlı üstlü depolama alanı ve üst taraftaki aynamızın içinde L E D aydınlatması var. Evet, en güzel yatak odamıza geldiniz. Burada şöyle gördüğünüz gibi geniş bir yatak odası kullanabilirsiniz kıymetli misafirler. Dilerseniz kapı tarafını, dilerseniz sağ tarafa gardırop koyabilirsiniz. Yine burada T V çıkışımız mevcut. Teras alanına çıkalım Utkucuğum. Güzel bir teras alanımız var kıymetli misafirler. Şöyle gördüğünüz gibi rahatlıkla bahçe takımınızı atıp burada mangal yapabilirsiniz, oturabilirsiniz, çay kahve içebilirsiniz. Geniş bir kullanım alanı mevcut. Bazen de buraları kapatıp depolama alanı yapan da var. Siz de onu yapabilirsiniz. Utkucuğum göstereyim. Sol tarafımız İnönü Bulvarı. Kıymetli misafirler, gördüğünüz gibi ikinci parselindeyiz. Harika bir lokasyon. Evet, bu tarafa döndük. Emin olun aksiyon kamera olmasaydı, sisli olmasaydı harika bir deniz manzarası ve Yunan adaları manzarası var. Buradan Büyük Anadolu Oteli görüyorum. Komple Şafak Otel'e kadar her yeri görüyorum. Çok net bir deniz manzarası yok ama kıymetli misafirler, Hisar'da bir villa için gayet güzel bir deniz manzarası. Lokasyonu çok iyi.
Burada siz üç artı bir harika bir villa gördünüz. Burada bizim üç adet banyomuz, bir tanesi yarım, iki tanesi tam banyo olarak sunulmuş. Müstakil bahçemiz mevcut. Müstakil girişli. Dilediğiniz gibi burada kamerayla barbekü yapabilirsiniz. Gayrimenkulümüzde ısı ve ses yalıtım mevcut. Deprem yönetmeliğine uygun ince işçilik ve kaliteli malzemeler kullanıldı. Siz de bu harika detaylardan yararlanmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. üç farklı fiyat seçeneğimiz var. Burada altı milyon beş yüz bin T L'den iki adet, bir tane villamızda yedi milyon iki yüz bin T L'den siz kıymetli misafirlerimize tapu sahibi yapıyoruz. Pazarlığımız mevcut. İskanı alınmış, hiçbir evrak eksiği olmayan harika daire parasına villa. Lütfen bizimle iletişime geçin. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ulaş Gayrimenkul.